Bugün size zor bir bilmecem var. Bu soruyu Elon Musk iş görüşmesine gelenlere soruyor. Çözebileceğinizi düşünüyor musunuz? Tamam, <laughs> bakalım bulabilecek misiniz? Dünyanın yüzeyinde bir yerdeyim. Olduğum yerden 1 kilometre güneye, sonra 1 kilometre batıya ve 1 kilometre kuzeye gidiyorum. Kendimi başladığım yerde buluyorum. Ben neredeyim? Soru bu. Görüşme başladı. Elon Musk sizi işe alacak mı? Düşünmek için zamana ihtiyacınız varsa <laughs> videoyu durdurabilirsiniz. İşin asıl karmaşık kısmı bu sorunun birden fazla cevabı olması. Bunlardan biri Kuzey Kutbu. Çizerek anlatalım. Kuzey Kutbu'ndan 1 kilometre güneye yürüyorsunuz. Sonra 1 kilometre batıya ve ondan sonra 1 kilometre kuzeye. Bakın sizi başladığınız yere geri getirdi. Güney Kutbu'nda işe yaramıyor çünkü oradan güneye gidemiyorsunuz. Peki Güney Kutbu'na yakın 1 kilometre çapında bir daire çizsek ne olur? Şimdi o daireden 1 kilometre kuzeye gidelim. Evet, buradan başlayabiliriz. Şimdi bu noktadan 1 kilometre güneye gidiyoruz. Daireye ulaşıyoruz. Sonra 1 kilometre batıya gidince bütün daireyi dolaşıp aynı noktaya geri dönüyoruz. Ondan sonra yine 1 kilometre kuzeye gidiyoruz ve tam da başladığımız yere geri dönüyoruz. Daha da iyisini yapabiliriz. Güney Kutbu'na yakın bir daire çizelim ve 500 metre çapında olsun. Bir kez daha ondan 1 kilometre uzaktan başlıyorsunuz. 1 kilometre güneye gidiyor ve daireye ulaşıyorsunuz. Şimdi 1 kilometre batıya gidin. Başladığınız yerde bitiriyorsunuz ama dairenin etrafında 2 tur atmanız gerekiyor. Aynısı 1/3 kilometre çapında bir dairede de işe yarıyor. Sadece etrafında 3 tur atıyorsunuz. Bu taktik 1 bölü n kilometre çapında olduğu ve n tam sayı olduğu sürece hemen hemen her çaptaki dairede işe yarıyor. Bu şekilde 1 kilometre güneye gittikten sonra daireye ulaşıyorsunuz. Etrafında n kere dönünce 1 kilometre kuzeye gidiyorsunuz. Her seferinde başladığınız yere geri dönüyorsunuz. Peki görüşmeyi geçtiniz mi? Geçemediyseniz üzülmeyin. Alıştırma yapmanız için başka bilmecelerim de var. Hadi başlayalım. Bir maymun, bir sincap ve bir kertenkele bir Hindistan cevizi ağacının tepesine tırmanıyor. Muzlara ilk ulaşan kim olur? Hiçbiri. Hindistan cevizi ağacına tırmanıyorlar. O ağaçta muz olmaz. Lale, Dilara, Ceyda ve Reha bu şekilde birbirlerinin arkasında duruyor. Lale, Dilara'yı ve Ceyda'yı görebiliyor. Dilara, Ceyda'yı görebiliyor. Ceyda ve Reha kimseyi göremiyor. Hepsi şapka takıyorlar. Kızlar sadece 2 siyah şapka ve 2 beyaz şapka olduğunu biliyorlar. İçlerinden biri şapkasının rengini söylerse ve doğru bilirse hepsi kazanacak. Şapkasının rengini ilk bilen kim olacak?
Lale, Dilara'yı ve Ceyda'yı görüyor. İkisi de aynı renkte şapka takıyorsa kendi şapkasının farklı renkte olduğunu bilecek. Ama biri beyaz biri siyahsa kendi şapkasının renginden emin olamaz. Bu durumda sessiz kalır. Dilara, Lale'nin sessiz kalmasından kendi şapkasıyla Ceyda'nın şapkasının farklı renklerde olduğunu anlar. Ceyda'nın şapkasının siyah olduğunu görüyorsa kendi şapkasının beyaz olduğunu anlar. Arzu tatil yapıyordu ve zihnini biraz boşaltmak için Los Angeles'tan San Francisco'ya kadar yürümeye karar verdi. Yanında sadece bir sırt çantası ve biraz para vardı. Yarı yolda kendisine doğru yürüyen 3 gezgin gördü. Üçünün de birer evcil hayvanı vardı. Bir kedi, bir köpek ve bir gine domuzu. San Francisco'ya doğru kaç canlı yürüyor? Sadece Arzu San Francisco'ya gidiyor. Diğer gezginler ve hayvanları ters yönde San Francisco'dan Los Angeles'a gidiyor. Oya bir yarışmaya katılmıştı. Son soruyu doğru bilirse büyük bir para ödülü alacaktı. New York ve Boston arasında bir yerlerdeki otobüsün şu resmine bakın. Soru şu, otobüs hangi şehre doğru gidiyor? Resimde bunu çözmeye yardım edecek bir şey yokmuş gibi görünüyor ama tam olarak öyle değil. Kapı göremiyorsunuz. Demek ki otobüsün diğer tarafında. Otobüs kapıları daima sağ tarafta olduğuna göre bu aracın sol tarafını görüyoruz. Bu da demektir ki otobüs Boston'a gidiyor. Esma ormanda yürüyüş yapıyordu ve kayboldu. Eve dönüş yolunu bulmaya çalıştı ama onun yerine bir cadının evine rastladı. Orada gördüğü kediyi sevdi ve cadıdan kendisini evine götürmesini istedi. Cadı temizlikle meşguldü ve Esma'ya bir bilmece sordu. 5 zincir parçası ve her birinde 3 halka vardı. Bu parçaları tek bir zincir yapmak için en az kaç halkayı açmalıydı? Bütün zincir parçalarını birbirine eklemek istiyorsanız 4 halkaya ihtiyacınız var. Fakat bu görevi sadece 3 halka kullanarak yerine getirebilirsiniz. Bir parçadaki bütün halkaları çıkarın ve onları 4 parçayı birleştirmek için kullanın. Uzun zaman önce eski bir krallıkta her cuma günü tuhaf bir kanun çıkaran eski bir kral vardı. Yeni kanuna göre krallıktaki her erkeğin sakalını tıraş etmesi gerekiyordu. Buna uymayan kişi sürgün edilecekti. Fakat krallıkta tek bir berber vardı. Herkes tıraş olmak için ona gitti ama berberin gidebileceği hiç kimse yoktu.
Hmm.
Yine de herkes kurallara uymayı başardı ve hiç kimse sürgün edilmedi. Bu nasıl oldu?
Berber kadındı. Tıraş edecek bir sakalı yoktu. Bir hafta sonra bir kanun daha açıklandı. Bu kez kralın keyfi yerindeydi. Bugün hapishanedeki suçluları kısmen affedeceğim. Cezalarının sadece yarısını yatacaklar, diye buyurdu. Fakat ömür boyu hapis cezası alan 3 kişi vardı. Bu 3 kişinin cezalarının yarısını yattığından nasıl emin olabilirsiniz? Gün aşırı salı verilmeleri gerekiyor. Bu şekilde bir günü hapiste geçirirler, ertesi gün özgür olurlar. Sonra geri dönerler ve bu yaşamları boyunca böyle devam eder. Bu şekilde hayatlarının yarısını özgür geçirirler. Yeliz'in içinde keçeli kalemler olan 3 kutusu vardı. Yeşil kutu, mavi kutu ve mor kutu. Mor kutuda mavi kutudakinden 2 kat fazla kalem vardı. Yeliz bir gün soldaki kutudan 9 kalemi çıkardı. Sonra kalan kalemlerin yarısını yeşil kutuya koydu. Soldaki kutunun rengini söyleyebilir misiniz? Yeliz keçeli kalemleri yeşil kutuya koyduğuna göre yeşil olamaz. Mor kutuda mavidekinden 2 kat fazla keçeli kalem varsa o halde içindeki keçeli kalemler çift sayıdaydı. Mor kutudan 9 kalem aldığı zaman kalan kalemler çift sayı olmayacağına göre Yeliz yarısını yeşil kutuya koyamazdı. Demek ki soldaki kutu maviydi. Ayşe akşamı erkek arkadaşı Rıza ile birlikte onun evinde geçiriyordu. Patlamış mısır yiyorlardı ve arka planda bir film oynuyordu. Ayşe birden Rıza'ya bir oyun oynamaya karar verdi. Bahse girelim, bu odada benim oturabileceğim ve senin ben kalksam bile oturamayacağın bir yer vardır, dedi. Rıza çok düşündü ama cevabı bulamadı. Sonra Ayşe ona gösterince bilmece gerçekten mantıklı geldi. Ayşe nereye oturdu? Rıza'nın dizine oturdu. Yaşlı bir kadının gözleri iyi görmüyordu ve yardıma ihtiyacı vardı. Torunu Canan onunla birlikte yaşıyordu. Bir akşam Canan akşam yemeği yaparken bir camın kırıldığını duydu. Odaya koştu ve ne olduğunu sordu. Pencere kırılmıştı. Büyük annesi ona koyu renk gözlü, koyu renk saçlı bir erkek çocuğun pencereye bir taş atıp kaçtığını söyledi. Canan ona inanmadı. Neden? Büyük annenin gözleri iyi görmüyordu. O anda gözlüklerini bile takmıyordu. Ne çocuğu görebilirdi ne de saçının ve gözünün rengini.
Esma ormanda yürüyordu ve ne oldu biliyor musunuz? <laughs> Yine kayboldu. Her zaman olduğu gibi cadının evini buldu ve kendisini evine götürmesini istedi. Cadı yeni bir oyun bulmuştu ama ne yazık ki oynayacak kimsesi yoktu. Cadı Esma'ya oyunu kazanırsa onu evine götüreceğini söyledi. Masada 37 kibrit çöpü vardı. Her oyuncu bir seferde 5'ten fazla kibrit alamazdı. Son kibriti alan kişi kazanacaktı. Esma ilk başlayan olabilirdi. Kazanmak istiyorsa stratejisi ne olmalı? Önce bir kibrit çöpü almalı. Sonra geriye 36 tane kalır. Ondan sonra cadının her hamlesine cadının aldığı kibritler kadar alarak karşılık vermeli. Cadının aldığı sayıyı ekleyince geriye 6 kibrit kalır. Bakalım sıra dışı düşünebiliyor musunuz? Adem Bey kapıyı açtı. İçeri girdi ve karısı Ayla Hanım'a seslendi. Merhaba tatlım, ben geldim. Karısı hemen cevap verdi. Selam tatlım, fırında akşam yemeği var. Mutfak saatine bakıp bana saatin kaç olduğunu söyler misin? Adem Bey hemen polisi aradı ve karısının tehlikede olduğunu söyledi. Bunu nasıl anladığını açıklayabilir misiniz? Adem Bey'in gözleri görmüyordu. Karısı bunu tabii ki biliyordu. Tehlikede olmasa ondan yapamayacağı bir şey istemezdi. <laughs> İşte böyle.